Merhaba, ben öğretiyor.com'dan Efe Aydal. Bugün amatör filmciler için ışıklandırma teknikleri üzerinde duracağız. Doğru ışıklandırma, amatör filmciler için her zaman büyük bir sorun olmuştur. Işıklandırma konusunda herkesin kendi doğrusu vardır. Yerli yönetmenler genelde ışık konusunda çok titizdirler ve görüntüde her yerin kusursuz ışıklandırılmış olmasını isterler. Yabancı yönetmenlerse genelde normal ortam ışığına bir iki ekleme yaparak daha doğal bir ışıklandırma tercih eder. Bense amatör filmcilerin kullanması için mümkün olduğu kadar ucuz, pratik ve etkili yöntemleri anlatmaya çalışacağım. Öncelikle görüntü alabileceğiniz en ideal ışık gün ışığıdır. Çekimlerinizi mümkün olduğu kadar dış mekanda yapmanızı tavsiye ederim. Güneş ışığının çok güçlü olmadığı sabah, akşamüstü ya da bulutlu havayı tercih ederseniz, kontrast ve gölgeler fazla olmayacağı için ideal bir çekim elde edebilirsiniz. Dış mekan çekimlerinin en önemli gereci reflektördür. Reflektör, oyuncunuzun ya da çekim yaptığınız mekanın karanlık kalmış bölgelerini aydınlatmaya yarar. İnternetten alabileceğiniz 5 yüzlü reflektörler hem kolay taşınabilir hem de çekiminizin kalitesini büyük ölçüde arttırır. Bu yüzler gümüş, altın, beyaz, siyah ve şeffaftır. Gümüş yüz ışığı en güçlü yansıtandır. Altın yüz ışığı daha sarıya yakın bir şekilde yansıtarak ortama sıcaklık katar. Fazla güneşli ortamlarda gümüş ve altın yüz aşırı geleceği için beyaz yüz kullanılır. Beyaz yüz ışığı daha az yansıttığı için oyuncunuza yakın durmalıdır. Transparan ve siyah yüzey de oyuncuya direkt gelen fazla ışığı azaltmak ya da tamamen gölgelemek için kullanılır. Reflektörümüzü en iyi kullanabileceğimiz ortamlar yine yumuşak ışığın olduğu ortamlardır. İç mekan çekimlerimiz içinse kullanabileceğimiz birçok ucuz ampul ve alet mevcuttur. Bir çalışma lambası uzaktan tutulduğunda gölge alanları doldurmak için kullanılabilir. Büyük boy sarı renk gün ışığı ampul herhangi bir elektrikçide bulunabilir. Fiyatı 20 lira civarındadır. Çok güçlü ışık verir ve herhangi bir lamba duyuna uyabilir. O yüzden amatör filmcinin ışık setinin olmazsa olmazıdır. Ben çoğu çekimimde özel ışıklandırma kullanmak yerine salonun orta avizesine gün ışığı ampul takarak ışıklandırma sorununu hallediyorum. Bir yapı marketten alacağınız 10-15 liralık plastik bir abajurun kablosuna priz monte ederek ucuz bir spot lamba elde edebilirsiniz. Lambanın etkisini arttırmak için iç yüzeyini alüminyum folyo ile kaplayabilirsiniz. Reflektör almaya bütçeniz uygun değilse beyaz yüzey olarak strafor kullanabilirsiniz. Gümüş yüzey yerine de yine bir straforun ya da bir karton levhanın üzerini alüminyum folyo ile kaplayabilirsiniz. Taşıması ve kullanımı çok pratik olmamakla birlikte işinizi fazlasıyla görecektir.
Ayaklı ışıklar pahalı olduğu düşünüldüğü için genelde amatörler tarafından alınması söz konusu olmaz. Ancak bir yapı marketten bu ışıkları 80-100 TL civarında alabilirsiniz. Özellikle düşük ışıklarda kötü görüntü alan kameralar ya da lensler için karanlık boşlukları başarılı bir şekilde doldurur. Genelde ön plandaki oyuncuyu değil, ortamı aydınlatmak için kullanılır. Direkt olarak sahneye değil, tavana doğrultulur veya ters yöne doğrultularak beyaz bir yüzey yardımıyla yumuşak bir şekilde yansıtılır. Işıklandırmada bir önemli nokta da ISO'yu otomatikte bırakmamaktır. Aksi takdirde loş çekimlerde ISO kendi kendine artarak görüntüde karıncalanmaya sebep olur. ISO değeri görüntü karıncalanma yapmayacak seviyede tutulmalıdır. Başka bir önemli nokta ise güneş ışığı ile yapay ışığın birlikte kullanılmamasıdır. Aksi takdirde renginin ne olduğu belli olmayan garip bir görüntü elde edersiniz. Bazı filmciler bu durumdan etkilenmemek için ışıklarının önüne mavi aydınger kağıdı koyar. Yani mavi transparan bir kağıt. Bu şekilde çekim esnasında güneş ışığıyla aynı renkte bir ışık elde edilmiş olur. Bense riske girmemek için ya ek ışık olarak sadece reflektör kullanırım ki çoğu zaman bu işimi görür ya da havanın kararmasını beklerim. Çünkü genelde perdeleri kapamak bile güneş ışığının görüntüyü bozmasına engel olamaz. Işıklandırma yaparken 4 tür ışık kullanılır. Birincisi ana ışıktır ve oyuncumuzu aydınlatır. Genellikle oyuncuya üst çaprazdan verilir. İkincisi dolgu ışığıdır ve ana ışıktan kalan karanlık bölgeleri doldurmaya yarar. Ana ışıktan daha zayıf olmalıdır. Üçüncü ışık arka planı aydınlatmaya yarar. Dördüncü ise oyuncuya arka çaprazdan verilip alan derinliği oluşturulmaya çalışılır. Amatör filmciler için genelde ilk iki ışık, hatta bazen tek ışık bile yeterli olabilir. Bu biraz da ortama katmak istediğiniz havaya bağlıdır. Kusursuz aydınlatılmış sahneler genelde sitcom gibi yapımlara, bol gölge ve karanlık bölge içeren sahnelerse kara filmlere daha uygundur. Evet, bugünkü dersimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.